Mezarlıkta uyuyormuş Behlül Dana. Harun Reşit de oradan geçerken görüyor. Onu uyandırıyor. Uyanınca başlıyor Harun Reşit'e fırça atmaya. Harun Reşit'in yakını aynı zamanda. Harun Reşit de onu çok seviyor. Hem ilim ehli hem de hal ehli. Gerçekten hal ehli. Mezarlıkta uyandırınca ne uyandırdın beni be diyor. Ne güzel uyuyordum ben diyor. Bir sürü diyor rüya görüyordum. Rüyamda diyor kraldım. Tahtım vardı, bir sürü devletim vardı, benim saltanatım vardı diyor. Bir uyandım, uyandırdım bak diyor ne oldu. Harun Reşit başlıyor gülmeye. Ya diyor deli misin be adam diyor ya. Rüyadaki saltanat elinden gitti diye üzülür mü diyor. Ya diyor Harun ne farkımız var? Ben diyor gözümü açınca saltanat elimden gitti. Sen de gözünü kapatınca gidecek diyor. Ne adammış ya. Değil mi? Gözümüzü kapatınca her şeyimiz gidecek elimizden. Malımız, mülkümüz, varlığımız, namımız, şöhretimiz, makamımız, paramız, pulumuz, neyimiz varsa. Tek elimizde ne kalacak? Allah'a kulluğumuz kalacak.